Burası Kars araştırma. Polderle kırıştırma. Tavşana kaç tazıya tut, sen kendi kendine avut. Yakaladın mı yok mu? Bulgur yiyelim, karnın tok mu?
Ee?
Deden rahmetlik anladırdı. Bizim memleketin kıblesinde kocaman bir su birikintisi varmış. O su birikintisinin ortasında bizim Türklerle Urum cavurları karışık yaşarlarmış. Otları ocakları sönesiceler. Ciğer bağlarından yanasıcalar. Lan sizin yularınız yok mu? E? Dedem rahmetlik anladırdı. Eşeğin yavrusu sıpa, terbiyesi sopa yavrum derdi. Eceli gelen köpek cami duvarına didittirmiş. Ne yapacaksın yavrum gale? İşte biz de böyle kendi kendimize avı diyoruz.
Dittiriyoruz de. Var sen.
Ya tam havaya girdin, şey ettin, bıraktın ya. Kaç kıtaydı bu şey? Uzun mu baya?
Çok uzun, uzun.
Çok uzun.
Akşamı bulmasın ha. Öyle mi?
Ha, işi çizdi.
<laughs>
Aslında Seyderli'nin şeysini alacak sen de. 24 saat konuşmasını alacak.
Abo.
Bu Koçar
O ne yapıyor?
Çiki çiki baba, aynı aynı yaba. <laughs> Göster doni, göreyim oni. Ay.
Şey çek, şeyi.
Kepçe şu anda çalışıyor.
Bugün de günlerden bilmem ne, 14 Eylül.
Recep abi söyledim.